Ses, ses deneme. Oğlum ben nasıl video çekeceğimi unuttum. Ben kimim? Gölgeye ne ol... <laughs> Dur, o yanlış video. Ben nasıl videoya giriyordum? Selam Gölgeland. Ne yapıyorsunuz? Oğlum maç başladı. Selam Gölgeland. Ne yapıyorsunuz? Bugün başlıktan ve ekranda o az önce yazan kocaman yazıdan da gördüğünüz gibi SkyWars oynuyoruz. Hayatımda neredeyse hiç SkyWars oynamamış biri olarak SkyWars oynamaya çalışacağım. SkyWars oynamadığıma aldanmayın ha. PvP'm kötü değildir şimdi yani. Burada rezil olmayalım yani. O kadar da biliyoruz. Sıkıntı yok o yüzden. Dediğim gibi SkyWars oynayıp Gölge vs SkyWars zaten videonun başlığı muhtemelen o tarz bir şey yapmışımdır. Öyle değişik bir video çıkartmaya çalışacağım. Güzel olur umarım. Adama bir gidelim ya. Bilgisayarım bir tık kasıyor, bir tık. Arkadaşlar. Şu sen onu bir sen o adamı kessen benim için. Arkadaşlar. Şu an şehir dışındayım. Yazlıktayım. Yazlık 40 derece. Yanıyor. Bilgisayarım da yanıyor. Ben de yanıyorum. O yüzden videoyu çekmek için girmediğim trip yok. Artık bir abone olursun. Sen benim Blaze'im misin? Benim Blaze'immiş. Bir de deniyorum ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür dilerim, kusuruma bakmayın. Oyunun sesi çok açıkmış. Çok özür dilerim. Kıstım şimdi. Oğlum bir set çıkar mı artık lütfen? Bloğum yok. Allahu Ekber. Ne oluyor? Ne oluyor? Teaming. Part 2. Oğlum bu benim kostümüm değil. Neyse ben farklı bir kostümle kalmışım. Sorgulamayın fazla. Oyunu kapatacağım da üşendim değiştirmeye. Üşendim diyelim. Bunu bu seferlik bir kusur sayın. Özür dilerim hepinizden. Ama kalmış yani. Şimdi ben bir daha oraya oyun kapatacağım, açacağım, şey yapacağım. Zaten 40 derece yanıyor bak. Çok sıcak. Arkadaşlar bu arada gerçekten bilmeyen varsa ciddi manada bilgisayarın fanını temizletmeme rağmen bilgisayar alev alev yanıyor. Bakın gerçekten bu ciddi bir mevzu. Bu bilgisayarın çökmesine neden olabilir, her şeye neden olabilir. Çünkü hem hava sıcak hem bilgisayar ısınıyor. Bunların hepsi üst üste gelince de hiç iyi sonuçlar olmuyor genelde. Arkadaşlar oyunda müzik falan açıldı. Ben bir şey yapmadım. Muhtemelen az önceki öldüğüm kısmı kırptım. Telif melif yeriz. O yüzden kırptım. Adamlar müzik falan açmaya başladı. Ben de anlamadım. Çok değişik. Ya bu nasıl bir SkyWars? Müzik çalan SkyWars mı olur ya? Bizim zamanımızda böyle değildi. Bizim zamanımızda Bedwars'ta texture pack çıkarıyorlardı. Ben eskidim galiba. Oğlum ben Bedwars'ı bıraktım. Ya lag'a bak. Lag yüzüne iki kere kırıyoruz chest'i. Bu nasıl bir lag'dır ya? Yanlış koydum galiba. Of ya. Neyse bas boş ver. Ben nasıl buradan fall damage yemeden? Hayır. Ah! Tamam. Gelme, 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 gelme.
Şunu şuraya bırak da. Of. Bu arada 1000 abone oluyoruz. Abone olmayan varsa abone olsun. Tam geldik şimdi. Şunları bir hemen giyeceğim. Hemen bak, hemen ıp hızlı ıp hızlı. Heh. Şimdi direkt yan takım araç. Hayatsız gibi. Gel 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 gel. Tamam. Bu kadar abi. Bir şeyler kazandım ben az önce. Bir şeyler yazdı da okuyamadım abi. Ben oyunu unuttum. Her şeyi unuttum ben. Her şeyi unuttum. Baksana bridge yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olunca inşallah hayırlısıyla 1000 abone olunca çekiliş falan yapmamızı ister misiniz? Veya çekiliş yaparsak ne çekilişi yapmamı istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani o kadar 1000 abone olmuşuz bir aile olarak, bunun şerefine sizlere bir şey vermek isterim doğal olarak elimden geliyorsa sizlere bir şeyler veririm. Şunu yiyelim, kesin adam üstümde. Aynen. Kesin değil, direkt üstümde zaten de. Git hemen ortaya, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada gerçekten adam akıllı Skywars oynamışlığım hiç yok. En fazla ya arkadaşlarımın zoruyla falan girmişimdir. O kadar söylüyorum. Öyle oturup Skywars oynadım hatırlamıyorum. Belli oluyor zaten. Abi şunları şununla kırmak da yarım saat sürüyor. Şunları şununla, evet. Çok iyi anlattım yani. Anlamıştır herkes zaten. Bir şey demiyorum o yüzden daha. Anlamayan varsa ne bileyim yani. Hocam ben bir şey demiyorum. Bu oyun çok değişik bir oyun ya. Bu ne oğlum? Oğlum bizde böyle bir şey yoktu. Biz yatak matak kırıyorduk. Burası neresi? Buraya set edit yapsanız ala. Ben Bedwars'ı bıraktım. Bir dakika. Aklıma gerçekten güzel bir fikir geldi. Eğer bana edit yapıp Discord sunucumuzda, bir dakika, bir dakika dur, ölüyorum, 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 ölüyorum. Hayır, hayır. Hop, tamam, kaçtım. Bana edit yapıp, set edit yapıp veya herhangi bir edit yapıp Discord sunucumuzda paylaşırsanız onları yorumladığım bir video çekebilirim. Veya direkt YouTube kanalınızda paylaşıp beni de etiketleyebilirsiniz çok istiyorsanız, fark etmez. İki türlü de bakarım. Discord'dan paylaşanlara Editör Plus rolümüz var bir tane. Bir haftalığına onu veririm. YouTube'dan paylaşanlara da yorumlarına yorum bırakır, kalp atarım. Fark etmez, bir şeyler hallederiz onu yani. Discord'un linki açıklamada var. Gelip siz de oradan etkinliğe de katılabilirsiniz. Hem güzel bir arkadaş ortamı da edinebilirsiniz. Zaten fazla değil, hatta hiç neredeyse. Küfür müfür hiçbir şey yok. Ortam tertemiz ortam. Gelin arkadaş edinin abi, bu kadar yani. Başka bir şey değil. Tertemiz ortam var. Daha ne ister insan?
Bak işte. Luck Pixel. Oğlum ben yanlışlıkla kaybetme speedrun rekoru falan kırmış olmayayım. Hayatımda kaybetmediğim kadar hızlı kaybediyorum da. Birkaç turdur o yüzden. Ya kayıt açıktır umarım bu arada. Gerçekten çok samimi sohbet tadında bir video çıktı. Eğer kayıt kapalı kaldıysa üzüleceğim bir video cidden yani. Bir daha bu kadar samimiyeti ne bileyim yapamam. Yaparım ya da bilmem. Ben samimi insanım. Samimi miyim ben? Beni seviyorsunuz mu? Siz benim samimi olduğumu biliyor muydunuz falan. Ben niye açıklama kafasındayım? Harbi ben psikolojim bozulmuş yani. Açıklama videosunu izleyin bu arada. Açıklama videosundan sonra bu videoyu izlerseniz ama şimdi çıkmayın. Şimdi çıkmayın. Bir bu videoyu izleyin açıklamayı izlemediyseniz sonra açıklamaya geçersiniz. Şimdi öyle ne gerek var abi? Açıklamayı sonra izleyin yani. Sıkıntı yok. Bak bak şimdi bak bak. Gapple'ı yedim bak, elmayı yedim. Elmayı yedim, oynuyorum. Yok ben Godbridge yapamıyorum. Onu da unutmuşuz. Bu arada yeni mouse aldım, yeni klavye aldım, ekipman aldım ve yazlıktayım. Zaten az önce söylemiştim bilgisayar yanıyor falan filan diye. Oğlum önceki kayıt mıydı? Neyse bir kayıtta söylemiştim. Kısacası yeni ekipmanlarım ve yazlıktaki odamın vlogunu da isterseniz yazın. Yazlık vlogu adında bir video yapabilirim sizlerle birlikte. Aa hadi hop tamam. Öleceğiz. Allah korktum. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize cici bakın. Beni çok özleyin. Hoşça kalın. Like atmadıysan like atıp abone olmayı unutma. 1000 aboneye az kaldı, tamam mı? 1000 abonede texture pack ve çekiliş yapabilirim. Çekiliş. Heh tamam. Son olarak şunu söyleyeyim. Çekilişi yapacağız. Orası bir kesin. Bir çekiliş yaparız. Ama texture pack konusunda emin değilim, haberiniz olsun. Tamam hocam şimdi yürüyün gidin. Neyse şaka bir yana. Görüşürüz. Bay bay.